Ne yerden geçebiliriz ne de resepsiyondan. Şş, bana bakın lan. Gelin buraya. Bunları alın. Resepsiyonu oyalayın, tamam mı? Mal gibi davranın. Ya da boş ver. Normal davranın yeter.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? İner misiniz şuradan?
Oğlum inerse uzun etme ya. Ne diyeceğim? Bana güzel şimdi böyle hayvan gibi bir oda ver, tamam mı hacı? Beş yataklı olsun. Arkadaşlar da gelecek, tamam mı? Yurt günlerini alacağız saygıdan falan böyle.
Ya beyefendi o kadar kapasiteli odamız yok ki. Hem iner misiniz şuradan?
Ya burada atı kovalayacak bir yer yok mu yani he?
Üçüncü kata çıkıyor. Merdivenlerden.
İner misiniz artık? Görevliyi çağırıyorum ben.
Kaç kişilik bu otel, kaç kişilik bu otel?
Ya size ne, iner misiniz şuradan?
Ya ineceğim tamam, ineceğim, parası neyse vereceğim.
Beyefendi hadi.
Senin bu katip abin Zeynep'i bu kadar sakladığına göre Zeynep kesin intihar etti. Keşke sen benim için intihar etseydin koyu balistik.
Tutarsız ifadeler verme çarıklı. Şimdi hangi odaya girdi bu katip abi ya? Dur oğlum, aklıma bir şey geldi. Tabii. Ben katip abinin cep telefonu çaldırayım buradan. Nereden ses gelirse oraya giderik.
Hadi bacım, hadi oyalanma. Hadi çabuk.
Biz şeyiz, e, ahlak polisiyiz. E, çarşafları koklayacağız.
Çarşafa, çarşafa.
Oh, mis gibi lavanta.
Toplayın çabuk.
Gel bakayım şuraya.
Oo, çok güzel. Haydi bakayım hop hadi. Hadi yürü oğlum yürü. Çarşafa dolandık yürü.
Bu merdivenlerden çabuk.
Haydi.
Adam valizi attı gitti. Manyak mıdır, tinerci midir anlamadım gitti. Bunlar da kim?
Bir saniye, gidemezsiniz. Nasıl girdiniz içeri?
Ya biz buraya yanlışlıkla girdik, kaybolduk. Çok zor anlar yaşadık.
Bir saniye, gidemezsiniz.
Lan oğlum ayak altına otel yapmışsınız be. Bari arka kapı yapın da yanlışlıkla giren çıkıp gitsin, normal hayatına devam etsin ya. Bak durup dururken dava ederim size ha.
Hayır, gidemezsiniz. Burada bir şeylerin döndüğü besbelli. Polis çağıralım hemen. Güvenlik, güvenlik gel hemen.
Ya oğlum lan ba la bana bakın fakirler.
Tutun, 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 tutun.
Oğlum bak ikinize de elli lira bahşiş veririm. Aranızda bölüştüremezsiniz, kavga edersiniz ha.
Tamam koy şöyle yapıyoruz oğlum. yirmi beş yirmi beş paylaştıralım. Hazır mısın?
Güvenlik, polis çağır hemen.
Hayır, silkele! Zeynep dur! Hayır anlamıyorum ki abicim. Katibin taksi parasını kim veriyor ya? Her yere taksiyle gidiyor. Allah Allah. Bu katip de hizmet sektörünün kölesi oldu ha. Oteller, restoranlar falan. Hayır niye Zeynep'i peşinden sürüklüyor kör olmayasıca onu anlamıyorum.
Ya oğlum isteseydi Zeynep, ben de Zeynep'i böyle yıldız kümeli bir otele, havuzlu bir restorana falan getirebilirdim. Anlamadım neden hesap bana kilitlenmedi ki?
Hacılar ben acıktım ya. Vallahi midem şeffaflaştı. Restorana girek de birer dürüm yiyek ya acaba.
Lan tam tahıllı Ulvi. Önce içeri girip neler olup bittiğini öğrenmemiz lazım ya. Bana bak şimdi restorana giriyoruz. Sakın içeride sivri hareket yapma. Yoksa sana batırırım o sivri hareketi ha.
E, dürüm sivri olur. Kapak dürüm mü var?
Bence bekleyelim Katip abiler yerleşsin, içeriye öyle gireriz. Lala, sen de bu arada arabaya göz kulak ol. Hadi.
Yok. Siz ne yiyorsanız aynısından bana söyleyin.
Biz koçanı ters yiyoruz geri zekalı. Şimdi başlayacağım ha. Sus.
Sen oğlum, Katip abi benim kusuruma bakmaz. Ben gidip konuşacağım yavru Ceylan'ımla.
Lan oğlum dur ya koyu sersem. Önce kumpasın ne olduğunu çakozlayalım bir dur.
Ama bak oğlum, Zeynep ortalıkta çok dolandı, problem çıkacak. Bulacağımız yeni yer eczaneden daha güvenli olamaz. Kimse bulamaz, tahmin edemez orayı. Şimdi ben kızı ön kapıya çıkaracağım, sen oradan hemen eczaneye yol. Ben burayı idare ederim. Tamam mı?
Peki abi hemen hadi.
Şşt, beyler. Bizim de plan belli oldu böylece.
Ne yapıyoruz? Önden çorba mı içiyoruz hacı?
Hayır geri zekalı. Önden Zeynep'i biz kaçırıyoruz. Planları her neyse bozuyoruz. Şşt, bana bak lan koyuk. Senin arabanda çuval gibi bir şey var mı?
Var. Her ihtimale karşın Zeynep'in tam kafasına göre bir çuval diktirmiştim zamanında ünlü bir modacıya. Hatta var ya, on numara kalite eterimiz de var. Bayıltırsak korkmaz.
Aferin koyu kundak. Sarmalarız. Şşt, yetersiz. Bana bak lan. Hemen git Lala'yı al. Lala aracı öne çıkarsın, tamam mı? Biz kapıda belirince de basın gelin.
Ortağım acımı ölüyorum ya. Sabah yediğim bir buçuk İskender'le duruyorum vallahi.
Ya yürüsene oğlum. Bak şimdi. Şimdi bana bak koyu kadastro. Plan şu. Ben katibin adamına sumsu indiriyorum, tamam mı? Sen de eterle Zeynep'i bayıltıyorsun. İşlemeli çuvalın içine kafasını sokuyorsun, arabaya biniyorsun, tamam mı? Anlaştık mı?
Ya oğlum plan bunun neresinde? Ucuz. Bu düpedüz doğal bir gelişme. Ayrıca insan kaçırma konusunda ben senden daha da profesyonelim. Şimdi şu bayıltıcı eteri çuvalın içine döktüm müydü? Aman iki işi aynı anda yapmış olurum.
Kapat kapat. Uçmasın.
Uçmasın.
Efendim abi? Tamam abi. Tamam. Bir sorun yok abi. Ne demek? Emredersin abi.
Lan! Dur lan!
Tamam abi.
Abi! Abi! Kızı kaçırdılar.
Ne? Ulan iki dakika telefonla konuştum, asfalt olmuşsunuz lan.
Abi iki kişiydiler. Aniden saldırdılar, anlamadım bile. Çok profesyonellerdi.
Lan bizden daha profesyoneli mi var lan? He? Yürü git arabayı getir, peşlerine düşelim. Öldürteceksiniz lan bizi. Lan yürü lan!
Katip,
Bulun o kızı. Benim mekanımdan alındığı öğrenilirse gebertirler beni. Meze meze yaparlar.
Sakin ol, sakin ol. Panik olma, sakin ol. Ben panik olduğumda panik ol. Zaten ben panik olduğumda o zaman zıbardık demektir.
Hacılar, hacılar ne gülüyorsunuz hayvanlar gibi ya? He? Şş, bana bakın, yoksa tüm bu yaşadıklarımız gerçek dışı bir şaka mı?
Yok lan yetersiz. Hepsi gerçek içi, canımın içi. <laughs> Koyu is in gentleman.
Yes!
Bendeki bu Gayser menşeli üstün Alman zekası olduktan sonra katibin elinden değil öz kız kardeşini belinden Elizabeth'ini bile alırım be.
Ağır ol lan, ağır ol. Senin besin değerin o kadar yüksek değil. Omega hiç. Yavru ceylanım, seni kendi imkanlarımla kurtardım canım benim.
Haddini bil. Koyu bobin vallahi lehimlemeyeyim senin kıvrıklarını ha.
Hacılar, o değil de Zeyno'yu kendi aranızda nasıl pay edeceğiniz ya? Şş, Mifo, sen de istiyor musun pay?
Senin ağzını yüzünü pay ederim ha.
Anam, yavru ceylan kendine gelmeye başladı.
Çıkarım, çıkaralım şu çuvalı kafasından pincir kafalımın.
Çıkalım, çıkalım.
Ana, torbadan bir şekil olmuş Zeyno'nun sıfatı.
Bir dakika bu. Bu Bambi yüzlüm değil. Tekrar geçirelim kafasına çuvalı. Sonra tekrardan çıkaralım. Bakalım kim çıkacak. Resetle.
Sen, sen, sen kimsin be? Ya, yavru ceylan nerede? Amanın! Zeynep'ime koy parayı, al babayı yapmışlar ya.
Benim adım Zeynep. Asıl siz kimsiniz be? Niye kaçırdınız beni?
Biz ne yaptık lan?
Yok, adamlar cidden çok zeki ve organize. Yani bizi nasıl sürklase edip kızı kaçırdılar anlamadım doğrusu.
Katip ne yapacağız? Kızın babası yaşatmaz bizi.
Yaşayacağız artık. Bütün iş harc oldu, beton oldu. Neyse, bir karnımızı doyuralım da yeni planlar kuralım. Yürüyün.
Ben Varis Özkirve'nin kızıyım. Hani şu iş adamı olan. Ama iş adamı değil işte babam. Karanlık tarafı da var. Katibi koruma tutmuştu babam bana. Babam yurt dışına gidince düşmanlara atağa geçiyorlar aile bireylerimize karşı.
Ceva. Ortağım bu da hiç fena değil ya baksana. Tutuşlara falan böyle plastik duvarama gibi vardı kesti hacı.
Lan Ulvi sus valla koparırım zirveni ha. Bak Zeynep kardeş, açık net konuşayım. Nerede bizim esas Zeynep? Bize o lazım bak, tamam mı? Biz en iyisi takas edelim onunla seni, ha?
Tabii canım. Sonuçta bayandan temiz kızsın nasıl olsa.
Ya durumun ciddiyetinin farkına varmamışsınız anlaşılan. Beni kaçırdınız ya.
Tamam problem yok ya, Allah Allah geri veririz o zaman. Ya değiştirme kartın falan vardır içinde inşallah ya. Ya ben aynısının Bambi yüzlüsünü istiyorum.
Tamam oğlum tamam lan. Şimdi ben Katip abi arayayım da gelip alsın ürününü.
Dur arama sakın katibi. Güvenmiyorum katibe. Başıma bir şey gelirse babama ve polise sizi veririm. Babam dönene kadar beni siz koruyacaksınız. Kimsenin bulamayacağı bir yerde saklayacaksınız. Beni bıraktığınız anda babamın düşmanları zarar verir bana. Ve bunun sorumlusu direkt siz olursunuz.
Allah Allah ya. Başımıza iş kaçırdık. Şimdi bana bak Zeynep kardeş, açık net söyleyeyim. Seni bizlere götüremeyiz. Misal benim ailem geniş aile. Bu koyu kibarın ailesi tohumluk aile. Bu yetersiz de karışık domuşuk yamışık bir aile. Müfit desen anası var dili yok. Olmaz yani.
Ceva ortağım ne diyeceğim ya? E Seva İzmir'e gitti anasının kucağında hacı. Yani ev boş. Kız gelsin bize işte.
Hay senin kaf.
Midilsiz var ya oğlum. Sen var ya bu geri zekalılığınla bu yaşına kadar gelmişsin ya. Yani benim gözümde yüz kırk yaşındaki bir dededen bile daha saygınsın yani, anla yani ne demek istiyorum anla yani.
Tabii canım. Öp bakayım.
Ulan yürü.
Lan o. Geç. Geç, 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 geç. Çözüldü işte ya mevzu. Bu kadar basit.
Ne yapalım birader? Hadi hadi.
Hoş geldiniz hacılar ya. Hadi bakalım.
Oğlum ne oldu lan buraya? Lan eşkenarlı Ulvi ev bildiğin Batı Şeria olmuş. Lan gerizekalı Sevim döner dönmez senin saçlarını saçak yapmaz mı? Bu ne lan?
Ya ortağım aslında <laughs> hani Mürsel çarpacaktım evi temizlesin diye tamam mı? Sonra hani düşündüm ki Nazan haksızlık olur. Hani Nazan çağırtayım daha doğru olur ona temizleteyim evi diye düşündüm. E şey ayakta kaldın ya otursana. Otur gel ya. Cevahir gelsene Allah aşkına.
Rahat olun ya. Hoş geldiniz tekrar.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ha? Yani kaç gün saklıyoruz kızı? Ya da e, biz çıkalım kız saklansın. Ya da olmadı ben bu midilsize bir tane hayvan barınağı bulurum. Şile taraflarında hayvancılıkla uğraşıyorlar. Yerleştiririm ben bunu oraya.
Senin var ya.
Bir yere gidemezsiniz. Burada başımda durmanız gerekiyor.
Hayır anlamıyorum ki abicim yani ha. Biz görev adamı niye olduk ki on numara adamken?
Beni kaçırdınız. Tekrar tekrar tehdit ettirmeyin kendinizi. Ya bana göz kulak olursunuz, babam geldiğinde sağ salim teslim edersiniz. Ya da hem polise şikayet ederim hem de babam geldiğinde sizinle uğraşır.
Ortağım. Bence nöbet tutak. Tamam mı? Hani çok kalabalığız, ev batar. Anladın mı?
Ev zaten iflas etmiş oğlum. Ama bak nöbet iyi fikir. Tamam, ilk gece ben nöbet tutarım. Zaten bu aralar Ekoko'yla çok fazla yüzleşmek istemiyorum.
Ha, aferin gönüllü Bilal. Evi de iyice silin süpürün, dövüşmeyin. Şimdi Zeynep Hanımcığım iyi dinle beni. Katibi tanıyorsan onun kız kardeşi olan Zeynep'in nerede olabileceğini biliyorsundur. Biliyorsan söyle. Neden biliyor musun? Çünkü kız bana aşık. Aşkından çürüyebilir. Çürümeden gönlümün dip prizine koymam gerek. Bilmem anlatabildim mi?
Bak asıl benim gönlüm, beynim ankastre. O yüzden de Zeynep'i ben gömeceğim içime. Söyle bakayım.
Katibi tanımam. Paralı asker işte. Zeynep'i hiç hiç tanımam.
Lan.
Alo. Ne bakayım şunu?
Lan, lan, lan! Tohatma besinime be! Lan babak. Her şey yolu yolunda akıyordu. Yavru Ceylan'ım nerede?
Ne bileyim lan. Katibin dürdanesi sendin. Bana bak. Ya bu kızın bir ilgisi yok ama yine de bekleyip görmek lazım. Ben en iyisi gidip babamla konuşayım. Belki ona haber vermiştir. Hadi eyvallah.
Lan babak. Eğer ki Kudüs'ü babadan nerede olduğunu öğrenip de bana söylemezsen... vallahi billahi bütün bu mahalleyi petrolle yakarım. Zaten çöl sıcakları geliyor. Hiç çekilmez olur.
Tamam. Ama eğer sen de katip denen tomruktan bir şey öğrenip de bana söylemezsen kanına dokunurum. Hem de içindeyken.
Anlaştık.
Oğlum yavaş bassana şuna ya. Oğlum elindeki joystick lan kantar değil. Zaten benimki bozuk. Ha.
Düşmeden oynayın lan! Vallahi size ceza veririm ha!
Bu aradığınız diğer Zeynep kim? Niye arıyorsunuz?
Şimdi şekerim, bu diğer Zeynep mahallede bana tapan milyonlarca kızdan sadece bir tanesi. Ben de milyonda bir hoşlandım. Abarttım, aşık oldum.
Yalan ya. Yalan vallahi. Bu mal yalan söylüyor. Zeyno Cevahir'i seviyordu tamam mı? Bu Bilo da Zeyno'yu seviyordu. Ortada bir yaş üçgeni var doğru. Ama Bilo ikizkenar üçgenin küçük kenarı kaldı. Oğlum ne yapıyorsun ya? Onlara bakıyordum ben. Öyle gol attın.
Yani iki adam bir kız için birbirinize düştünüz.
Lütfen. Şimdi burada o diğeri e, adamdan sayılmıyor. O daha çok böyle bir e, e, pazar artı, hal eziği. Yani biraz gayret etsem <laughs> bir hayvanı estetikle ona benzetebilirim.
İyi akşamlar.
Ya sen neredesin be fakir pazarlama be? Oğlum kızdan çok senin bu ağan mal ortağını güttüm ha.
Oğlum hemen batma insana koyu kıymak. Bambi yüzümden haber geldi. Gitmiş. Yeri yöresi belli değil. Al.
Al bak bir yerde Bilal demiş ha. İşte özetle senin ezikliğin yüzünden gittiğini söylüyor oğlum. Resmen damar nakli yapmış kağıtta. Ve çok torunlu bağ sözleri.
Benim değil, bizim yüzümüzden oldu lan. Sürekli aynı kıza aşık oluyorsun. İkiz mi bulsak la? Ne diyorum ben ya? Tamam hadi şu işi halledelim. Nöbeti de ben devralıyorum.
İyi tamam al. Ben de yarın gelip kızın yerini değiştireceğim zaten.
Zeynep, Zeynep.